Merhaba tank severler. Bu eğitim videomuzda sizlere oyunda kullanılan mod paketlerinden bahsedeceğim. Sırasıyla mod paketini nereden temin etmeniz gerektiğini, hangi mod paketini temin etmeniz gerektiğini, nasıl yüklemeniz gerektiğini ve ardından bu mod paketlerinden memnun kalmazsanız nasıl silmeniz gerektiğini sırasıyla anlatacağım. Öncelikle bu mod paketlerini nereden temin etmemiz gerektiğinden bahsedelim. Size tavsiye edebileceğim en güvenilir nokta wgmods.net internet sitesidir. Şimdi internet tarayıcınıza wgmod.net yazabilir ya da direktman Google'a wgmod yazıp arattırabilirsiniz. Aramanın sonunda en üste çıkan siteye giriş yapıyoruz. Burada zorunlu olmamakla birlikte sağ üst köşede login bilgilerimizi kullanarak da giriş yapabilirsiniz. Şu anda karşınızda bulunan ana sayfadan oyunda kullanılan yüzlerce mod ve pakete ulaşabilirsiniz. Bu konuda fazla tecrübesi olmayan arkadaşlarımızın mod paketlerine yönelmesini tavsiye ediyorum. Bunun için üst kısımda bulunan kategoriler kısmından modpack'ler sütununa tıklayınız. Karşımıza bu oyunda en sık kullanılan modpack'leri gelmektedir. Bu modpack'ler içerisinde gerek güncelleme hızı gerek de stabilliği açısından Aslain, Power ve Solo modpack'leri sırasıyla öneririm. Modpack'lerden birine karar verip size uygun güncel sürümü seçtikten sonra Download kısmına tıklıyoruz. Açılan küçük pencerede mod sürüm bilgisinin altında bir not gözükmektedir. Bu notta Wargaming her ne kadar bu modları kontrol ediyor olsa da oluşabilecek bir sorunda sorumluluk kabul etmediğini belirtmektedir. Bu aşamada modu indir tuşuna tıkladığımızda sorumluluğu kabul etmiş durumdayız. Bu mod paketleri içerisinde en çok bilineni ve en yaygın kullanılmakta olanı Aslain mod paketinden örnekler vermek istiyorum. İndirmiş olduğumuz mod paketinin exe dosyasına iki kere tıklıyoruz. Bilinmeyen yayıncı ikazını evet diyerek geçiyoruz. Hemen ardından kullanmak istediğiniz dili seçerek OK tuşuna basıyoruz. Hemen ardından kısa süre sizi bekleterek check kontrolü yapmaktadır. Burada herhangi bir uyarı gelirse tamam diyerek geçiniz. Yeni açılan pencerede Show Preview Windows seçeneğinin seçili olduğundan emin olunuz. Ardından açılan mod bilgilendirme sayfasına da Next diyerek geçiyoruz. Bir kez daha Next diyoruz ve karşımıza oyunun nerede yüklü olduğunu soran pencere gelmekte. Eğer otomatik olarak gösterilen pencere doğruysa Next'e basın. Değilse Browse seçeneğine tıklayarak oyunun yüklü olduğu klasörü seçiniz. Ardından Next dediğimizde karşımıza hangi modları seçmemizi istediğimizi gösteren pencere gelmekte. Seçmiş olduğunuz modun oyun içindeki etkisini görmek için yanda açılı olan resim penceresinden inceleyebilirsiniz. Burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ne kadar fazla mod paketi seçerseniz oyundaki performans kaybınız o kadar fazla olacaktır. Mod seçme işleminiz bittikten sonra Next tuşuna basıyoruz.
Yeni açılan pencerede resimde gördüğünüz seçeneklerin seçili olması yeterli olacaktır. Bu seçenekler daha önceki yüklemiş olduğunuz modlardan kalan kalıntıları temizleyerek temiz bir kurulum yapmanızı sağlayacaktır. Next dediğimizde artık son aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Burada yükleme işlemiyle ilgili bilgiler verilmektedir. Son olarak Install tuşuna bastığımızda kurulum işleminin gerçekleştiğini göreceksiniz. Açılan pencerede Finish diyerek kurulum işlemini sonlandırabilirsiniz. Arkadaşlar, yüklemiş olduğumuz modların düzgün çalışabilmesi için kullanıcı bilgilerimizi kullanarak ModXVM sitesine giriş yapıyoruz. Burada bir dış kaynağa yönlendirme uyarısı gelmektedir. Buna da devam et diyerek onay veriyoruz. Açılan pencerede orta kısımda bulunan aktif etme seçeneğine tıklayarak 14 gün boyunca aktivasyon izni vermiş bulunuyorsunuz. Şimdi sıra yüklemiş olduğumuz modları denemeye geldi. Burada iki alternatifimiz bulunmakta. İlk alternatif, oyunu çalıştırarak hangardaki görüntülerini görmek ve rastgele savaşlar yaparak modun etkisini gözlemlemektir. İkinci alternatifimiz ise oyunumuzun yüklü olduğu klasördeki replay dosyasını açarak içinde bulunan daha önce oynamış olduğumuz replaylerden herhangi birini seçerek offline çalıştırmaktır. Şimdi gelelim bu modları nasıl temizlememiz gerektiğine. Yüklemiş olduğunuz modlardan memnun kalmazsanız ya da farklı bir mod yüklemek isterseniz öncelikle oyunun yüklü olduğu klasördeki resimde de gösterdiğim mods ve resmod klasörlerini komple siliniz. Ardından bu iki klasörün yenilerini oluşturarak resimde de göründüğü gibi içerilerine güncel sürümü gösteren boş bir klasör açmanız gerekmektedir. Bu yöntem genel mod kaldırma yöntemidir. İstemediğiniz tüm modlarınızdan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Ama size göstermiş olduğum Aslain mod paketi gibi gelişmiş paketlerin kendini temizleme özelliği bulunmaktadır. Bu mod paketlerini bilgisayarınızdaki denetim masasını açarak uygulamaların penceresinden mod paketini seçip kaldır diyerek mod paketini silebilirsiniz. Umarım bu anlattıklarım işinize yaramıştır. Bize destek olmak için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. İyi oyunlar dilerim.